Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
Bismillahirrahmanirrahim demektir. Yani ne bileyim abi bismillah.
Tamam, Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
Duadır.
Rahmanirrahim ne demektir?
Yani şeytanları çağırmamak.
Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
I am not Muslim.
Ben bilmiyorum.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle.
Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
Bismillahirrahmanirrahim demek abi.
Anlamı nedir?
Besmele abi. Besmele çekiyorsun.
Mesela yani ben tam olarak bilmiyorum da arkadaşıma sorabilirim.
Olan Allah'ın adıyla.
Allah'ın adıyla başlıyorum tarzı bir şey sanırım.
Bismillahirrahmanirrahim Allah'ın ismi.
Nasıl Allah'ın ismi?
Bildiğin Allah'ın ismi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Allah'ın ismiymiş. Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
Abi e, iman imana başlamak abi.
Bismillahirrahmanirrahim ne demektir?
Bismillahirrahmanirrahim ne demek abi? Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl yani Bismillahirrahmanirrahim?